Ne zamandır böyleyiz? Utan, bir kadına vuracak kadar cahiliz. Kadına vurmak erkeklikse ben erkek değilim. Hep beraber bu duruma tepkimizi gösterelim.
Kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık.
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar canım.
Oh my God!
Kız kıza gezelim bu gece. Kız kıza gezelim bu gece. There's a place downtown where the freaks all come around. It's a whole
Let's do this!
Dashingly handsome. Dash and destroy. Slice and dice.
Let's do this!
Dashingly handsome. Dash and destroy. Slice and dice. Ringer of bats.
Okay, I'm stupid, I'm poor, I'm ugly. But at least I'm not fake.
I am the one, the way your son don't need a gun to
Ah! Büyük soktu ya. Bayağı soktu.
İğnesi var mı hocam?
Yani daha fazla.
Benim son gelişim. Son bir kez daha kendime efekt veriyorum.
Manyak.
Sürpriz, adımızı göklere yazdırdım. Aşkı da arasına kondum.
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
Steady tryna maintain same things that a blow bitch my frame. My brain can't fathom what the hate say. He said, she say.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?